Ne haber arkadaşlar? Harika Panda Kadın Değinden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta gemini suda yüzdür ve yolun sonuna var oyunundayız arkadaşlar. Bu oyunda artık bugün bu oyunu bitirmek istiyoruz. Panda ile birlikte kararlıyız ve girdik arkadaşlar. Bugün bu oyunda araba yapacağız. Araba. Dostum yarış arabası. Ben araba yapayım da önce. Arkadaşlar burada bir tane lastik var. Gemiyle ev yaptığımızda bunu görmüştüm. Almamıştım. Şimdi bugün bunu alacağım. Alıyorum. Sonra ben bundan bir tane araba yapacağım. Arabayla yolun sonuna varmaya çalışacağız. Gemi ve evle varamadık. Umarım arabayla varırız. Koltuk falan geldi. Oo, başlıyoruz. Macera başlasın. Dostum nasıl yapalım biliyor musun? Üstü açık yap. Üstü açık yaparsam tepeden kayalar kafamıza düşer. O yüzden kapalı yapalım bence. Evi de kapalı yaptık. Daha iyi gittik. Siz de videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi diyorum. Videoya like atın arkadaşlar. Abone de olun. Güzel bir like atın da şu oyunu bir bitirelim ya. Hadi bakalım. Şimdi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bak böyle sağlam olsun diye bunu yaptım. Yorumda çok yazmışsınız. Abi diplerine metal taşlar böyle güçlü taş koy diye. İşte böyle yapıyoruz. Bakalım yolun sonuna varabileceğiz mi? Dostum yapacağız. Lastikleri de takıyorum. Araba hazır. De bu araba suda nasıl gidecek ben onu anlamadım. Dostum tekerlek suda dönmez. Evet. <laughs> Nasıl yapacağız? <laughs> Çözemedim onu. Şimdi hızlanacağız arkadaşlar. Vay vay vay. Nasıl arkadaşlar? Bir de arabaya benzemedi biliyorum ama. Dostum otobüs olmuş. <laughs> Evet, belki arabaya tam olarak benzememiş olabilir. Tepesini kapattık. Güçlü bir şey yapmaya çalıştık. Biz güçlü bir araba yaptık. Gidiyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Arkanıza yaslanın. Heyecanlı olacak. Ben varabileceğiz mi sence? Dostum onun var ya en sonunda şelale var. Oradan nasıl ineceğiz? Daha oraya gelemedik ki biz panda. Keşke oraya gelebilsek. Haydi Pro Panda, bu işi yapacağız arkadaşlar. Bize inanın, bugün o yolun sonuna gideceğiz. Bu videoda bunu başaracağız. Çok fena çarptık. Bu oyunda güncellemeler de yapılmış. Daha da zorlaştırılmış. Ama bizim için fark etmez. Öne böyle bak dümen koydum arkadaşlar ama çalışmıyor. Dostum ne koymuşsun? Her şeyi koymuşsun ama çalışmıyor. <laughs> Arkaya nitro koydum. Ejderhanın orada nitroya basacağız. Uçacağız, kopacağız. Ama ejderha bize var ya ateşte avlayabilir söyleyeyim. Yanmak istemiyorum arkadaşlar. Bak buralardaki taşlar çok fena ama ya. Haksızlık bu. Araba burada kırılacak şimdi. Neyse çıktık çıktık. Dostum nasıl kaçacağız? Zıplaya zıplaya kaçacağız. Eğer bir yer kırılırsa zıplaya zıplaya kaç, tamam mı? Dostum tamam. Zaten en çok ejderhadan korkuyorum da lastik gitti arkadaşlar. Ya ben o kadar yaptım, arabamın lastiği nasıl burada gider daha ilk aşamada ya. Dostum demek ki dandik. Bana da öyle geldi. Saatlerdeyiz. Saat haritası. Burası da çok zorlamıyor. Azıcık zorluyor arkadaşlar. Şu ağzımı açacağım şimdi, buradan çıkamayacağız. <laughs> Dostum sen şu ağzını açma. <laughs> Tamam ben şu ağzımı hiç açmayayım. Arkadaşlar saat kulesinden geçiyoruz. Saat haritası.
Ya gidiyor bu ikili ya. Bu ikili yolun sonuna varacak bugün. Varacak, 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 varacak. Dostum bak şu ağzını çok açıyorsun. <laughs> Diğer lastik de gitti arkadaşlar. İki lastiğimiz kaldı ama yapacağız bu iş. Olamaz. Ben bundan çok korkuyorum. Ejderha geliyor. Dostum panik yapma. Nitro'yu açacağım burada. Burada nitro'ya basacağız arkadaşlar. Aç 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 aç. Aa, yanıyoruz. Dostum panik yapma. Ben korkuyorum ejderhadan. Kurtulduk mu? Harbiden çıktık buradan. O Allah'ım şükürler olsun. Buradan çıktıysak bu oyun bitmiştir. Tamam. Dostum bak çok panik yapıyorsun. Sen koltuğundan niye kalkıyorsun ayağa? Gideceksin he. Şimdi daha da zorlaşacak oyun arkadaşlar. Allah bu ne? Bu nasıl harita? Burası yeni gelmiş oyun merkezi. Dostum iyi basit. Evet. Sadece yerdeki pizzalardan geçiyoruz. Bu canavarlar. Allah. Aa. Ya bu ne? Yok artık. Arkadaşlar oyun seviyesini 9999 zorluğunda yapmışlar. Bak paramparça olduk. Nasıl şimdi öbür taraftan hayatta kalacağız? Dostum var ya biz yandık yandık. Allah'ım burası zor olmasın. Ne olacak burada? Tepeden bu şeyler yağıyordu. Burası çok zor değildi ama sanki. Dur bakayım. Aa, çok fazla var. Bunlar ne kadar hasar veriyordu? Çok hasar verdiğini düşünmüyorum arkadaşlar. Hey ıskaladı. Ay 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 arkadan çarptı bir tane. Ay çatıma düştü. Çıkalım buradan lütfen. Bir iki üç tane daha yerden geçeceğiz. Ben son bitiyor biliyor musun? Dostum zaten bir geçebilsek bitecek de. Buradan da geçtik be. Geçtik arkadaşlar, geçtik. Oy. Nasıl bir yere girdik biz? Oo patlıyor. Variller patlıyor. Dostum kafam patladı. <laughs> Kafa gitti pandanın. Dayan. Dayan panda dayan. Çok az kaldı. Bitiriyoruz. Çok fena zorlu yerlerden geçiyoruz arkadaşlar. Bak şurada bir tane varil var ha. Ona dikkat edelim. Bunu geçersek tamamdır. Oy. Tamam bitti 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 bitti. Şu an harika. Daha çatımız duruyor panda. Dostum iyi yaptın he. Daha çatı duruyor, rahat ol. Aa, arı dünyasına girdik. Oy. Oy. Dostum geçmiş olsun. Hayır. <laughs> Bana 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 bana. Dostum seni severdim dostum. <laughs> Ben seni severdim panda. İyi günlerde oynamıştık. Güzel günler geçirmiştik. Ama artık gidiyorum panda. Dostum kendine dikkat et. Sen de dikkat et panda. Haydi haydi görüşürüz. Haydi bay bay. <laughs> Çok zor arkadaşlar. Oyun çok zor ya. Biz bu oyunu yapamıyoruz ya. Bu oyun olmuyor yani. Dostum pes etmeyelim, bir daha yapalım. Ya 50 kere de yapsak bu oyun olmuyor arkadaşlar. Olmuyor yani, olmuyor yani, olmuyor ya, olmuyor, olmuyor, olmuyor. Daha önce kaydetmiştim arabayı. Tekrar çıkartayım. Bu sefer daha böyle değişik bir şey yapacağım arkadaşlar. Fena gaza geldim galiba. Artık gaza geldim. Koy koy koy, hepsini koy. Dostum yapıştır gitsin. Var ya, en dayanıklıyı yap. Eğer bu sefer de olmazsa zaten arkadaşlar yapamıyoruz demektir. Bu yeni güncellemelerden sonra bayağı zor olmuş ya. Çok gaza geldim galiba. Var ya, fena gaza geldim. Açık olan her yeri kapatıyorum. Buralardan... Oy. Bu var ya. Oradan geçemezsin. Oynamaya gerek yok zaten. Dostum var ya, çok fena yaptım. Bu ne? <laughs> İşte bu. İşte bu. İşte bu. Çok acayip bir şey oldu arkadaşlar. Var of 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 of. Zırhlı araba gibi oldu. Bence bu geçer. Her türlü geçer. Dostum yeter yeter, tamam. Koy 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 koy. Bitti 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 bitti. Tamam, gidiyoruz. İnanıyorum, bunun geçeceğine inanıyorum arkadaşlar. Ben çok güveniyorum. Aa, deviriyorduk az kalsın ya. Bütün şanssızlıklar bizi bulur. Dostum bu tamamdır, ben sana söyleyeyim. <laughs> Hadi inşallah. Var ya, eğer orada arıların orayı geçseydik panda oyun bitiyordu. Arkasında bir veya iki yer kalmıştı. Ama biz oraları maalesef geçemedik işte. Geçemiyoruz zaten, sorun orada. O ejderha da denk gelmiyor. Aa, burada kaldık. Harbi diyorum, ejderha da denk gelmiyor. Şu arkadan geçiyoruz. Ejderhanın dönüş yerine denk gelmedik arkadaşlar. Şu anda hiçbir hasarımız yok. Yine de ben çok güvenmiyorum ama şu ağzımı açmayayım. Heron papi puro panda gidiyorlar. Dostum yapacağız mı acaba? Ben sana söyleyeyim, şu an yapacağız. Bay bay ejderha, bay bay. Mahvettin bizi az önce. Bunlar da korkmuyorum. Hadi hadi hadi, korkmuyorum. Sapasağlam gemim var. Nitro'yu ateşledim arkadaşlar, hızlıca çıkak buradan. Dostum hani korkmuyordun? <laughs> Korkmuyoruz ama tehlikeli bunlar. Ne atıyor bunlar böyle? Ne atıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Bir rahat bırakın bizi ya. Abi. Arkadaşlar bunlar var ya, arka lastiği kırdılar, yamulttular şu an arabayı. Burada çok hasar aldık yine. Neyse çıktık çıktık çıktık. Nereye geldik biz?
Aa, burası neresi böyle? Dostum yavaş yükleniyor. Oo, aynen. Yerdeki taşlar var arkadaşlar. Aa, zıplatma haritası. Aa, geliyoruz panda. Dostum uçacağız mı? Aa, uçmadık. Ağır geldi galiba. Daha önce gemiyle buradan uçmuştuk arkadaşlar. Buradan da mı çıkacağız? Bir şey olacak abi. Ne olacak burada? Arkadaşlar oyuna bir şeyler oldu şu anda. <laughs> Harbi diyorum, bir şeyler oldu. Hiçbir şey işlemiyor bize şu an. Ve oyunda bazı şeyler... Aa, varillerin olduğu yer. Dostum oyun yüklenmiyor. Yavaş yükleniyor. Aynen. Şansımıza bak. Böyle gideceğiz böyle. Arkadaşlar varillerin patladığı yerden geçtik ama variller geç yüklendi. Yani biz çıktık oradan. Arılar geliyor. Yok. Aa, yandık işte. Geçmiş olsun. Gün. He, buradan zor çıkarız arkadaşlar. Çok zor burası. Ya dostum arkaya otur. Daha önce yedek koltuk koymuştum arkadaşlar. Buradan çıkabileceğimizi sanmıyorum. Ya çok fena, çok fena dalıyor ya. Ya bu ne abi, tepeden direkt nişan alıyorlar ya. Hepsi bitti, hepsi gitti. Haritaya bakın. Dostum bu zorluk seviyesi kaç, bu nedir? Yok panda, biz sona gidemeyeceğiz oyunun. Evet arkadaşlar, gene panda hiçbir şey olmadı. Arkada ben oturuyorum ama bana gelmeyen şey kalmadı. Buradan çıkarsak ki malzememiz çok, çıkarız diye düşünüyorum. Sonra da ben gittim. Sen koltukta oturuyorsun, ben oturamıyorum ki. Oy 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 oy. Nasıl bir oyundur bu ya? Üf. Üf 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 üf. Yalnız bayağı sağlam bir şey yapmışız arkadaşlar. Arabanın tipi kaydı şu anda ama hayattayız. Dostum yapıyoruz. Sen oturuyorsun, ben oturamıyorum. Aha şelale. Oyun bitiyor. Ya panda ben düşeceğim burada. Dostum hadi bay bay dostum. Uçmaya hazırlan. <laughs> Ya nasıl ineceğim ben aşağıya? Allah'ım inşallah. Haydi bismillah. Hayır. Ya ölme ya, oyun bitecek ya. Ayağım gitti. Dostum gel. Oh, geldim. Geldim panda, geldim. Geldim geldim, yaptık. Arkadaşlar hazine orada, oyun bitti. Hazine orada, oyun bitti. Dur tamamen bitmeden bitti demeyelim de. Dostum nasıl durdum var ya. Bitiyor. Şelaleden aşağı düştüm be. Oturmadan hem de ayakta hayatta kaldım. Bitiyor. Sonunda. Sonunda bitti. Arkadaşlar gazi oldum ben. Dostum gazi olmuşsun. <laughs> Ya geldim hadi bak ya. Ve hazineyi alıyoruz.
Alamadım. Alınmıyor. Aldım. Dostum var ya neler geldi neler. Wow, bir sürü malzeme verdi. Evet arkadaşlar, oyun bitti. Wow, inanmıyorum gerçekten bittiğine ya. Son anda var ya şanssızım dedim ama nasıl hayatta kaldım ben öyle oturmadığım yerde. İnanılmaz bir şeydi, kazandık. Dostum işte bu. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.